Merhaba arkadaşlar, hepiniz Abagandus'a hoş geldiniz. Bugün karşımızda yeniden ve tekrardan FIFA on altı kariyer modu var arkadaşlar. FIFA on altıda Leicester kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Bournemouth maçında kalmıştık. Ve Bournemouth maçıyla kariyerimize devam edeceğiz. Yalnız Bournemouth maçına, e, devam etmeden önce yine sizden birkaç tane, e, istenen, e, oyuncu vardı arkadaşlar. Sule diye. Aynen öyle. Niklas Sule on dokuz yaşında, çok genç bir oyuncu. Hemen biz de bu kardeşimize altı ve yedi, yedi milyon verelim ve oyuncu olarak da Robert Huth'u verebiliriz ama Robert Huth'u biz niye veriyoruz? O adam bize kiralık mı abi? Evet, biz de bu Moore kardeşimizi verebiliriz teklif olarak. Bir de Sinan Gümüş ismi geldi arkadaşlar. Hemen bir de Sinan Gümüş'e bakalım. yirmi bir yaşında olan kardeşimiz Sinan Gümüş. Sinan'ın da direkt durumunu soralım ki, e, belli bir harekete, e, belli bir şeye göre hareket edelim arkadaşlar. Şimdi Bournemouth maçımız var arkadaşlar. Önümüzde Hakan Çalhanoğlu'na da, e, en son hatırladığınız üzere teklifimizi yapmıştık. Bournemouth deplasmanındayız arkadaşlar. Biz beyaz formamızı giyelim. Bournemouth'ta kendi orijinal formasını giysin. Kadroya bir bakalım hemen. Aynen öyle. Kadroda şu an değiştireceğimiz bir şey yok ve maç yap diyoruz. Bournemouth deplasmanındayız arkadaşlar. Ligde şu an çok iyi bir gidişatımız var. Daha üç maç oynamamıza rağmen bir kere berabere kaldık. West Ham'la iki maçımızı da kazandık arkadaşlar. İnşallah bizim adımıza güzel bir maç olur ve güzel bir galibiyetle sonuçlanır diye ümit ediyoruz arkadaşlar. Evet, maçımıza başlayabiliriz artık. Bournemouth deplasmanındayız. Bournemouth maça başlayacak arkadaşlar. Tek hedefimiz galibiyet. Haydi bakalım. Çok güzel. Yürü Vardy. Vardy yürü aslanım. Vardy gidiyordu, gidemedi. Son anda güzel bir omuz koydu defans orada. Vardy gidemedi maalesef. Yapma Kante. Topu kapıp hemen kay-, kaybetmeyin abi arkasından. Mahrez girdi araya ve verdi Vardy'ye. Vardy gidiyor şimdi. Jamie Vardy. Vardy aşağıya, oraya değil abicim ya. Kante'ye doğru verecektim Vardy.
Mahrez de verdi şimdi araya. Vardy. Vardy kaçırdı. Mahrez. Mahrez. Allah cezanızı vermesin oğlum ya. Vardy uzaktan. İlk yarının sonlarına doğru o oyunun kontrolünü elimize aldık arkadaşlar. Golü de bulacağız inşallah. Er ya da geç. Vardy şimdi araya doğru. Abicim şu Sau'ya siz niye böyle pasları hızlı atıyorsunuz ya? Adamın do-, doksan dört hızı var diye adamı beygir yaptınız yemin ediyorum. Biraz daha sakin. Bravo Bellerin. Amartey yapma oğlum. Amartey o topu yakalasaydın kontrole çıkabilirdik ama neyse. Çok güzel bir pas şimdi Sau'ya doğru. Sau yürü oğlum. Sau vurdu kaleci. Aferin Sau. Güzel pozisyona girdin aslanım. Mahrez açtı ortayı. Morgan. Morgan istediğini yapamadı. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarıda üstün olan taraf bizdik. Daha fazla pozisyona giren taraf bizdik arkadaşlar ama golü bulamadık daha henüz. İnşallah ikinci yarıda golü bulacağız. Ve ligdeki güzel gidişatımızı devam edeceğiz. Çok güzel bir pas geldi şimdi Mahrez'den. Vardy. Vardy direkten döndü. Yapma. Vardy'nin şutu direkten döndü. Yapma oyun bunu bize. Oyun bunu bize yapma. Mahrez çok kolay top kaptırıyorsun abi ya. İnanılmaz kolay top kaptırıyorsun ya. Gerçekten inanılmaz kolay top kaptırıyorsun Mahrez. Gray yürü. Gray yürü aslanım. Gray verdi şimdi. Kante. Kante! Attık golü. yetmişinci dakikada attık. Kante gollerine devam ediyor. Gray kendini kanıtlıyor. Leicester deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Aferin Kante. Harika bir gol. Aferin Kante. Aferin aslanım. Bravo Gray. yetmişinci dakikada bir sıfır öne geçtik Bournemouth deplasmanında.
Bravo Gray. Önde kaldı ve gol! Sau'da golle tanıştı. Yeni forvetimiz, bu seneki transferimiz golle tanıştı. Vardy'nin pası, Gray böyle çekti. Vurdu, top defanstan sekti. Sau'nun önünde kaldı ve Sau tamamladı. Deplasmanda iki sıfır öndeyiz. <clears throat> Sau da bu sene golle tanıştı. İyi oldu arkadaşlar ya. Gerçekten Sau'nun morale ihtiyacı vardı. Şimdi Vardy'ye doğru bir kontratak yapabilir miyiz? Vardy de verdi. Bellerin gidiyor. Bellerin gidiyor. Bellerin gidiyor. Bellerin verdi. Sau. Oğlum vur. Allah belamı versin, tuş basmadı ya. Oğlum niye basmıyorsun ya? Ya ulan üç atacaktık ulan, konsolun bokunu atamadık ya. Neyse arkadaşlar, Bournemouth'u deplasmanda iki sıfır yeniyoruz. Ligdeki güzel gidişatımız devam ediyor. Ama o üçüncü golü de atsak iyi olurdu ya. Olsun neyse, bakalım bizim transferlerden ne haber var. Onlara bir bakalım hemen. Evet, şu oyuncu gelişimine de hemen biz ee, ilk başta Bellerin'i ekleyelim çünkü Bellerin'in gelişmesi lazım. Vardy'yi yine ekleyelim. Sonrasında Gray'i yine ekleyelim. Sonrasında Mahrez'i yine ekleyelim. Bir de bu kardeşimizi ekleyelim. Tümünü simüle ekliyoruz ve takım çalıştırılıyor. Bellerin D mi aldın? D nasıl aldın abi? Haydi bakalım bizim transferlerden ne haber gelecek. Oo, transfer döneminin son günündeyiz arkadaşlar. Bakalım bize nasıl bir haberler gelecek. Hakan'cığım.
Daha fazla cicini çıkartma olayım. Gerçekten daha fazla cicini çıkartma yavrum. Evet, Sinan Gümüş'ü de Galatasaray üç buçuğa bırakırız demiş. Biz o zaman Sinan'a iki üç yüz verirsek Sinan'ı bize verirler diye düşünüyorum ben. Ve Süle'yi de kabul etmedi. Evet, on dört milyon teklif ettik bu sefer Hoffenheim'a. Evet, Hakan Çalhanoğlu geldi arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Hakan Çalhanoğlu bundan sonra Leicester'da. Galatasaray büyük ihtimalle biz bu Sule on dokuz. Sule'yi on dokuza bırakıyorlarmış. Biz şimdilik on sekiz verdik. Sule'yi de alabiliriz ama maalesef Sinan Sule gelirse gelemeyebilir arkadaşlar. Evet, teklifi kabul ettiler arkadaşlar Hoffenheim. Sule de, e, gelecek gibi duruyor. Sule bize hemen şöyle altmış bin verelim. Uzunluk dört yıl olsun. Önemli birinci takım oyuncusu diyelim Sule'yi de. Haydi bakalım inşallah. Ya arkadaşlar bu adamlar ne kadar çok para istiyorlar ya. Yani gözünüzü seveyim ne kadar çok para istiyor bu adamlar ya. Barcelona hayır, Sule, Sule bizde abi. Sule bizde abi. Evet, Sule geldi arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sule de takımımıza katıldı. Maalesef Sinan Gümüş'ü bu sene, e, transfer döneminde alamayacağız. Ama takımımızı oturttuk arkadaşlar. Yeni bir stoper de aldık.
Ve evet arkadaşlar, Aston Villa ile kendi sahamızda maç yapıyoruz. Hemen ona geçmeden önce kendi sahamız, kendi sahamız diyorum. Ligdeki puan tablosuna bakalım. Ligde şu an arkadaşlar ilk sıradayız. Gördüğünüz üzere herkes on puanda. İlk beş sıranın hepsi on puanda. West Bromwich, Manchester City, Liverpool ve Chelsea. Ay hemen arkamızda Manchester United var. Bir puan yani arkamızda. Southampton var. Evet arkadaşlar, kameranın şarjı bittiği için e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere lig tablosuna baktıktan sonra artık orijinal kadromuzu kurabiliriz arkadaşlar. Ama maalesef orijinal kadromuzu şu an kuramayacağız. Çünkü e, Caner gördüğünüz üzere maalesef sakatlandı. Ve Caner'in yerine de abicim bana yaptıracak mısın onu illa? dört dört iki düzü seçelim arkadaşlar. Şöyle gel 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 gel. Mahrez'le Amartey'nin yerini değiştirip Amartey'nin yerine de Hakan Çalhanoğlu'nu koyuyoruz arkadaşlar. Morgan'ın yerine de yeni transferimiz olan Süle'yi koyuyoruz. Amartey'i de yedeklere alalım. Ve şu anki kadromuz böyle arkadaşlar. Sol tarafa Caner de gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abagandus'tan ayrılmayın. Bugünlük video bu kadar olsun. Önümüzdeki bölüm ise Aston Villa ile başlıyoruz. Yalnız hemen outro'ya geçmeden önce evet bir bakalım bir sıkıntı var mı diye. Yokmuş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abagandus'tan ayrılmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer siz de Abagandus ailemize katılmak istiyorsanız kanalımıza abone ol- olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.